Türkiye'nin Survivor yarışmasıyla tanıdığı Dominik Cumhuriyeti'nde kızlarıyla tatile giden 46 yaşındaki Kylie Atkins böbrekleri iflas ettiği için hayatını kaybetti. Bu sene Dominik Cumhuriyeti'nde ölen 12. kişi oldu. Bu sene Dominik Cumhuriyeti'nde gerçekleşen 12. ölümden biri olan Kylie, hastalandıktan sonra böbrek yetmezliğinden hayatını kaybetti. FBI, art arda ölen vatandaşların metil alkol veya böcek ilacı ile bulaşmış bir virüs yüzünden ölebileceğini düşünüyor. Dominik'te yaşanan bu gizemli ölümlerin ve hastalanan kişi sayısının artmasından sonra turizmde %74 düşüş görüldü. Kylie, ABD'nin Colorado eyaletinde başkenti Denver'daki evine uçacağı uçağa bindiğinde fenalaştı. Acı içinde çığlık atan Kylie, Dominik Cumhuriyeti'nin başkenti Santo Domingo'da hastaneye kaldırıldı. Kylie'nin kız kardeşi hemen Santo Domingo'ya transfer ettiler ve hastanede nefes almasının kötü olduğunu ve böbreklerinin başarısız olduğunu söylediler. Kylie'nin bacağının şiştiği, kusma ve ishal yaşadığı söylendi. Ertesi akşam Kylie'nin ailesi, Kylie'nin cenaze masraflarına yardım edilmesi için GoFundMe sayfasında paylaşım yaptı. "Harap haldeyiz. Bu güncellemeyi yapmak çok zor ama Kylie'yi kaybettik" notunu düştü. Kylie'nin ailesi şunları söyledi. "Vücudunu eve götürmemiz her şey yardımcı olacak. Ona gerçekten ne olduğunu bilmek istiyoruz." 20 ve 24 yaşındaki kızı kendileri ve diğer aile üyelerinin hastane personeli ile iletişim kurmak için mücadele ettiğini ve babalarının böbreklerinin neden bitik hale geldiğini kimsenin açıklamadığını söyledi. Son ölüm dizisinin yanı sıra 15 yaşındaki bir Arjantinli kız şu anda Dominik'i ziyaret ettikten sonra komaya girdi. Doktorlar bunun diyabetik bir durumdan kaynaklandığını söylese de ailesi durumun hiçbir geçmişi olmadığını söylüyor. Adanın Turizm Bakanlığı dahil kimse tarafından açıklanamayan hastalık ve ölümler yüzünden FBI soruşturma başlattı. Lütfen bu tarz videolardan haberdar olmak için ve beni bu yolda desteklemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.